Efendim merhaba, umutlarınız daim olsun. Ekonominin sağlıklı bir şekilde işlemesi, adaletin sağlanmasıyla ancak mümkündür. Nokta. Ekonomi kaynakları üretme, dağıtma ve tüketme biçimidir. Bu süreçte adalet olmazsa sistem ya eşitsizlikten çöker ya da güven kaybından işlevsiz hale gelir. Adalet, ekonomik düzenin sürdürülebilirliği için bir tür çimento gibidir. Onsuz yapı ayakta duramaz, durması da mümkün değildir. Adalet, bireylerin ve kurumların birbirine güvenmesini sağlar. Adil bir sistem, kaynakların dengeli dağılmasını teşvik eder. Adaletsizlik ya aşırı zenginlik birikimlerine ya da yaygın yoksulluğa yol açar. Her ikisi de ekonomik istikrarsızlığa sebep olur. Bütün bunları bilmek için ordinaryus olmaya, iktisatçı olmaya gerek yoktur. Adalet olmadan kısa vadeli kazanımlar mümkün olsa da, öyle görünse de otoriter rejimlerde baskıyla büyüme sağlanabilir. Bu durum uzun vadede sürdürülemez. Norveç veya İsveç gibi ülkeler güçlü adalet sistemleri sayesinde ekonomilerini düzenlemeyi başarmışlardır. Vergi adaleti, sosyal refah programları ve hukukun üstünlüğü bu ülkelerde hem yüksek yaşamı hem de ekonomik istikrarı temsil ediyor, destekliyor. Adaletin zayıf olduğu ülkelerde ekonomi genellikle kaosa sürüklenir. Onun için önceliğimizin adalet olması gerekiyor. Adalet sağlanmadan ekonominin düzelmesi mümkün değildir. Hiçbir kitle aldatılmak istemeden aldatılamaz. En azından uzun süre aldatılamaz. Aldanmak istenen aldanır. Benliğine sahip çık. İnsan onur ve şahsiyeti dokunulmazdır. Dostlar, adalet her şeyin önü ve sonudur. Adalet her şeyin temelini oluşturur. Adalet her şeyin başlangıcıdır. Adalet olmadan ot dahi bitmeyecektir. Adalet evrenin ruhudur, özüdür. İşte bunun için adalet vurgusu yapmaya devam etmemiz gerekiyor. Yaşanabilir bir ülkeyi inşa edebilmek için hem de ayrımsız adalet demeye devam etmek gerekiyor.
Dostlar, YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yazmayı, hepsinden önemlisi Patreon hesabımı ziyaret etmeyi, röportajların devamı için imkanlarınız ölçüsünde destek vermeyi lütfen ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.